Likya Uygarlığı Bölüm 4. Işık ülkesi anlamına gelen Likya, Anadolu'nun Teke Yarımadası'nı kapsayan antik bir bölgedir. Bu bölgedeki antik kentlerin oluşturduğu bir federasyon, daha sonra da Roma İmparatorluğu'nun bir eyaleti olmuştur. Tarihte ilk demokratik birliği kurmuş olmakla bilinen Likyalılar, farklı şehirden bir araya gelmiş olmalarına rağmen ortak bir kültür yaratmış ve bu kültürü yaşatmışlardır. Bölge daha sonra Helenleşmiş, Persler, Makedonlar ve Romalılar gibi çeşitli halklar tarafından işgal altında kalmıştır. Bölge Antalya'nın batısını, Muğla'nın güneydoğusunu ve Denizli ile Burdur'un güneyini kapsar. Sınırları ise batıda Dalaman Çayı, doğuda bugünkü Antalya'nın Kemer ilçesiyle sınırlıdır. Toros Dağları'nı kapsayan bu bölgenin yüksekliği Akdağlar ve Bey Dağları gibi noktalarda 3000 metreyi aşar. Likya tarihte kuzey ve kuzeybatıda Karya, kuzeydoğuda ve doğuda Pamfilya ve Pisidya, kuzeyde ise Frigya ile çevrilmiştir. Likya'nın sınırları tarih boyunca çokça değişkenlik göstermiştir fakat o döneme ait çeşitli yazıtlardan hem de kentin sahip olduğu yapılardan Likya kentleri ayırt edilebilmektedir. Genel olarak Karya, Pisidya ve Pamfilya sınırlarına yakın kentler olduğu bilinse de tarihçiler Olimpos, Leton, Termessos Minor, Arsada ve Apollonia gibi daha pek çok kentlerinin olduğu konusunda fikir birliğine varmışlardır.